Birkaç aydır programımızın keyifli bölümlerinden biri haline gelen bölüm var şimdi sırada. Genç yazarlar. Tabii ki biz sizlerden gelecek her türlü maili açığız. Bunu bir kere daha hatırlatmak isterim. Lütfen e-postalarınızı göndermeye devam edin. Biz çünkü konuklarımızı sizin yolladığınız mailler vasıtasıyla seçiyoruz. İstiyoruz ki eğer bir kitap çıkarttıysanız, henüz bastırma aşamasındaysanız biz sizi konuk alalım, ekranda tanıtalım. Hem kitabınızdan bahsedelim hem de sizden. Bu girişten sonra sanırım artık konuğumuzdan bahsedebilirim. Bu hafta Onur Erbaş bizim konuğumuz olacak ve Kasas Mai isimli kitabını konuşacağız. Söyleşimiz sizlerle. Kitap Dünyası devam ederken her hafta olduğu gibi bu hafta yine çok değerli bir isimle birlikte olacağız. Onur Erbaş bizim konuğumuz olacak ve iki farklı kitabını konuşacağız. Bir şiir kitabı ve roman kitabı. Ama tabii ki programa başlamadan önce hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Sizi gördük, çok daha iyi olduk. Derin konular konuşacağız bugün.
Sağ olun.
Bunun farkındayız, bilincindeyiz. Ama istiyorum ki Kasas Mai'den, romanınızdan önce isterseniz ilk kitabınızdan, ilk göz ağrınızdan, şiir kitabınızdan bahsedelim.
Şiir.
Mutlak Yalnızlık Kuramı.
Evet.
Evet, nasıl ortaya çıktı şiir kitabınız?
Öncelikle söylemek isterim ki yani şiir yazmak her zaman yapılabilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü belli bir anlamda sezginin üst katlarında gezinen bir yapısı var şiir yazmak için. Ondan dolayı her zaman olabildiğini düşünmüyorum ama bir şiir kitabım var diyelim. Yine yazıyorum fakat benim için belli bir dönemden, belli arayışlardan geçtikten sonra ortaya çıkan devrilen dizelerden ve söz sanatlarından ibaret bir kitap oldu. Öyle söyleyebilirim.
Oldu. Şimdi siz tabii ki böyle çok hani sıradan gibi anlattınız ama çok farklı bir tarzınız da var. Onu da lütfen burada kabul edelim.
Teşekkür ederim.
Çünkü hem lirizm var işin içerisinde hem felsefe var. Sanırım sizin farkınız da burada, ben öyle tahmin ediyorum. Zaten kitabın isminde de kuram kelimesi geçince bile insanlar biraz, değil mi, olayı farklı bir boyuta götürebiliyorlar. Geri dönüşler nasıl oldu peki şiir kitabınıza?
Şiir tabii çok fazla okunan bir tür olmamakla birlikte benim ulaşabildiğim insanlar arasında şu tip sözleri duydum. Tabii bu gurur okşayıcı bir söz ama bu çağda böyle bir insanın yaşadığını bilmek hoşumuza gitti. Kendimizi yalnız hissetmedik diyenler oldu. O açıdan benim için önemli. Ama yani çok kişiye ulaşmaktansa ulaşabildiğiniz insanlara derinden dokunmak daha bir noktada benim için önemliydi. O açıdan Başarılı diyebilirim kendi adıma.
Evet, hedefime ulaştım diyorsunuz. Pekala, bizim bugün esas konuşmak istediğimiz kitap Kasas Mai. İsmi bile son derece ilginç aslında. Ben isterseniz onu sorarak başlayayım. Çünkü biz yayın öncesinde de konuştuk. Ben bir kopya aldım kendisinden ama size sormak isteriz. Kasas Mai nedir?
İkisi de Osmanlıca, Farsça kökenli kelimeler. Kasas hikaye demek, Mai de mavi, sudan gelir zaten. Mavi hikayeler anlamına geliyor Kasas Mai bu bağlamda.
Evet. Şimdi ilk olarak okuduğumda ben kitabınızı 14-15 hikaye var değil mi? 18 civarında hikayeniz var.
18 hikaye.
Ben ilk başta tarihlere dikkat etmemiştim. Sonra bir de baktım ki 18 peş peşe gün söz konusu ve 18 hikaye söz konusu. Nasıl tasarladınız zihninizde? Bu oluşum nasıl başladı? Böyle bir kitabın ortaya çıkmasında ne sizi tetikledi?
Yani ana sorumuz benlik nedir olduğu zaman ve zaman içerisinde her insanın kendi bilincini, benliğini örerken geçtiği farklı yollar, deneyimler ve bunları anlayışı üzerine bir kurguyla ortaya çıktığımız zaman aslında hepimiz her an ölüyoruz veya yeniden doğuyoruz. Belli zaman mekanlar içerisinde, o zaman içerisinde çok farklı yerlerde sorular sorup çok farklı cevaplar vermek durumunda kalıyoruz. Ama bu bir süreç ve insanın olgunlaşma süreci aslında bu. Bu süreçte aslında anlatılan kişi tek bir kişi midir yoksa 18 farklı insandan mı bahsediyoruz sorusu açık bırakılması gereken bir soru ve ben bunun ilginç bir fikir olabileceğini düşündüm. Yani tek bir insandan bahsediyoruz yoksa çok sayıda insan benzer şeyler veya farklı şeyler yaşayarak belli bir noktada mı birleşiyorlar? O bir sorumuz ve bu soru üzerine giderek şekillendirmeyi uygun buldum ben.
Şimdi tabii ki ben yazım dilinizden de özellikle bahsetmenizi rica edeceğim. Çünkü çok alışık olduğumuz bir sadelik söz konusu değil. Biraz da ağdalı da demek istemiyorum fakat düşünmeye iten, bir kelimeyi okuduktan sonra acaba ben doğru mu anladım, başka bir anlamı daha var mıydı diye ister istemez okuyucuyu biraz daha zorlayan bir tarzınız var ki bu çok hoş. Bence çok keyifli. Ama sizden dinlemek isterim. Belli bir tarzınız var mı kendinize geliştirdiğiniz, bilinçli mi oldu?
Açıkçası evet, yani belli bir cümleyi belli edebi kurallara uyarak bir yere getirmek bir maharetse, aynı zamanda onu olabildiğince belki uzatmak ve uzatırken insanları şüpheye düşürerek kendileri bir soru sormasını sağlamak da bir başka bir maharet ve ben onu yapmaya çalıştım elimden geldiği kadar. Çok uzun cümleler olabiliyor, paragrafa varan, başını kaybedip sonunu anlayabiliriz veya tam olarak herhangi bir anlaşılmadığı şeyler de oluyor. Bu tip yorumları alıyorum ama inanıyorum ki okuyan insan için yani geçirdiği vakit, geçirdiği zamandan daha fazla oluyor kitaplar. O açıdan elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum. Bir de hani bunu yaptım, yapabildim demek istemiyorum açıkçası ama Tevazuyu kaybetmemekte fayda var.
Ben açıkçası kendi görüşümü belirtmek isterim ki bence bu dönemde ihtiyacımız olan bir kitap. Şu anlamda deniz kenarında elbette ki hepimiz uzandığımızda bir kitap okuyoruz ama bu o tarz bir kitap değil. Biraz daha bizi düşünmeye iten, doğrularımızı yanlışlarımızı sorgulamaya, içimizdeki beni bulmaya bizi iten bir kitaptı benim nazarımda. O yüzden bence hoş bir kitaptı. Peki karakterlerden bahsedelim isterseniz. 18 farklı karakter mi, tek karakter mi? Onu sormayacağım ama birazcık karakterleri öğrenmek isteriz.
Şimdi tabii hikayenin ana karakterleri aslında arka planda kalan iki Bektaşi büyüğü. Biri Celal Ergin isminde, biri de Mesut Batur Hekimoğlu. Bunun dışında aynı kültürden gelen farklı isimlerin de kilit noktaları var. Fakat zannediyorum hikayedeki tüm karakterleri buluşturan ortak nokta o insanların bir şekilde tezgahından geçmiş olmaları diyelim veya anlayışından geçmiş olmaları diyelim. Ondan dolayı arayış hep o yönde ve o öğretiler doğrultusunda insanın kendini arayışı, benliği anlamaya çalışı veya daha büyük bir beni anlamaya çalışması bakımından galiba zannediyorum yani en kilit karakterler onlar. Bir de bayan karakterimiz var, Nihan.
Hı hı.
Kitabın en gizemli karakteri o zannediyorum. Çok da onu açık etmek istemiyorum o açıdan.
Evet.
Sona bıraktık çünkü, evet.
Evet ama Nihan demişken şunu da söylemek isterim izninizle. Şimdi bir beyefendi olarak bir kadın nazarında, bir kadının ağzından kelimeleri sarf etmek de çok kolay olmasa gerek değil mi? Ben o ana kadar, Nihan gelene kadar evet beyefendilerin dilinden okudum, dinledim, kitabı özümsemeye çalıştım. Birden bir kadın olarak çıktınız karşımıza. Burası biraz zorladı mı sizi?
Yani ne kadar becerebildiğimi sorusunun cevabını yine vermiyorum ama elimden geldiği kadar yani tanıştığım her insanla empati kurmaya çalışıyorum. Onları anlayabilmek, idrak edebilmek için bunun gerekli olduğuna inanıyorum. Ve tabii anlatıcı da kitapta hep ben olduğu için, yani birinci ağızdan anlatıldığı için öykücü tarafından elbette zor. Yani çünkü her insanın karakteri farklı, anlayışı farklı, alışkanlıkları farklı. Fakat yani bir kadının nasıl bir erkeğin gözünden görülebileceği sorusuna elimden geldiği kadar anlayışım ölçüsünde cevap vermeye çalıştım. Zordu. Çok zor. <laughs>
Ama yazdım diyorsunuz.
Çalıştım. Evet.
Pekala. Felsefenin benim bildiğim kadarıyla ilk sorusu ve en önemli sorusu ben kimimle başlar. Siz burada sanırım bu örgüyü kurmaya gayret ederek değil mi adım adım ilerlediniz. Peki geri dönüşler nasıl oldu? Hep olumlu şeyler mi yoksa biraz daha sizi düşünmeye iten, acaba dedirten dönüşleriniz de var mı?
Tabii. Şunu da belirteyim. Kitap bir üçlemenin ilk kitabı.
Hı hı.
Devamı olacak. Yazıyorum şu anda. Fakat Belli bir konudan bahsetmek ve o konunun sonucunda belli sonuçlara varmak farklı şeyler. Yani kitapta çok bariz bir şekilde Tanrı, evren ve insan arasındaki ilişki aranıyor. Fakat nihai hedef veya nihai sonuç olmak bakımından neye bakıyoruz sorusunda benim insana bakarken başkalarının Tanrı'ya bakışı söz konusu olabilir. Yani nihai hedef konusunda bazı yerlerde bazı ağır eleştiriler aldım.
Hı hı.
Ama bu da çok doğal çünkü bir sonraki kitap ve ondan sonraki kitap için insanın kendi zihnini tanımlayabilmesi, neyi yanlış yaptım, neyi doğru yaptım veya kendimi nerede savunmaya almalıyım veya hakikaten o insanlar bir takım konularda doğru söylüyor olabilir mi?
Hı hı.
Yani insanın kendi zihnini tanımlayabilmesi için kaçınılmaz.
Hı hı.
Zaten herkes aynı şeyi düşünse çok tatsız bir dünyada yaşıyor oluruz, bir şey düşünmüyor oluruz. O açıdan güzel.
Bir oto tahlil yaptınız değil mi?
Evet.
Ama kendinizi tahlil ettiniz, kritize ettiniz bu geri bildirimlerden sonra.
Tabii. Kesinlikle.
Şimdi üçlemenin ilki dediğiniz için ister istemez sormak zorundayım. Peki sonraki projeleriniz hazır mı? En azından nasıl bir çerçevede görebileceğiz o kitapları?
Tabii. İkinci kitabın ismi Elif 4. Yazıyorum şu anda. Üçüncü kitabın ismi de Ve Dünyanın Karanlık Yüzünde. Bunların ana etkenleri, ana konu belli ve hikayeler çok açık etmeli miyim bilmiyorum ama <laughs> devam ediyor.
Şu birazcık. Hı hı.
O zaman şöyle söyleyeyim. Kitaptaki karakterlerden biri Nihan isimli kişiyle birlikte terk etmeyi seçiyor ve yeni bir hayata başlıyor.
Hı hı. Karakterini. Hı hı.
Böyle söyleyebilirim. İkinci kitap bir ütopya, ikincisi bir distopya. Fakat o iki karakterin etrafında nasıl bir sıfırdan bir hukuk oluşurdu, İnsan ilişkileri nasıl gelişirdi, nasıl olumlu ve nasıl olumsuz sonuçlanabilirdi soruların cevabını arıyor bundan sonraki iki kitapta.
Yine merakla bekleyeceğiz biz o zaman.
Çok sağ olun.
Peki bütün bu bölüme konuk olan konuklarımıza özellikle sorduğumuz bir sorumuz var. Kitap çıkartma aşamasında sıkıntılar yaşadınız mı? Çünkü biz çok iyi biliyoruz ki genç bir isimseniz ilk ya da ikinci kitabınızda bazı sıkıntılar karşınıza çıkıyor. Bunu sizden dinleyebilir miyiz?
Yani kitabın çıkmasından önce tabii en zor süreç onun üretim süreci. Yani ben çok ilk etapta 6 ay, ikinci etapta 1 ay bir kendimi eve kapattım. Çünkü kolay çıkmıyor gerçekten üretim süreci. Kitap şeyine gelince de belli bir dosya hazırlamak, bunları yayın evlerine göndermek, onların ilgisini çekmeye çalışmak veya elinden geldiğince hoş bir tabir değil ama kendini pazarlamaya çalışmak. Açıkçası benim çok yapmak istediğim bir şey değil. Yani yapmak isterse, yapmak zorunda kalırsa insan her şeyi yapar ama çok fazla istemiyor insan bunu ve ben hani istiyorum ki bunu benim adıma başka biri yapsın.
Yormasın beni istiyorsunuz değil mi?
Evet, evet. O takdirde de yani sizi anlayabilecek insanların devreye girmesi önemli. Bu konuda kendi yayıncıma da çok teşekkür ediyorum. Çünkü benim belli bir şekilde bir ümitsizliğe düştüğüm bir zaman diliminde neden çıkartmıyoruz diye benim üzerime olumlu bir anlamda çok gelerek yardımcı oldu. Bu açıdan belki biraz şanslı sayılabilirim. Kendisine de teşekkür ediyorum burada.
Şanslı azınlıktansınız o zaman.
Ama genel olarak zor. Evet.
Hı hı. Ve tabii madem siz yayıncınıza teşekkür ettiniz, ben de izninizle bir dipnotta bulunayım. Editoryal kısmı da çok hoştu kitabın. Ben açıkçası biraz fark ettiğime inanıyorum. Çünkü genellikle kitapları elimize aldığımızda meslek hastalığı oluşuyor bir noktadan sonra. Noktası olmamış, virgül olmamış şeklinde okuyabiliyoruz. Ama ben bu kitapta çok dikkat edildiğini fark ettim. O yüzden tekrar biz de yayın evinize teşekkür ediyoruz. Çok keyif aldık söyleşinizden. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
İkinci kitabınızda tekrar sizi ağırlamak istiyoruz.
İnşallah, umuyorum. Çok teşekkür ediyorum ben de.
Sağ olun.
Sağ olun.